Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir önceki videoda videomda e, bir önceki videomda şey çekmiştim, neydi ismi ya? Evet, bir önceki videomda videomda e, Roblox çekmiştim. E, bu videoyu önce izlemiş olacaksınız çünkü bir önceki e, bu, bu videodan bir önceki video bir saat önce, yani bir saat sonra yayınlanacak arkadaşlar. Ee, şey ilk önce bu videoyu izleyeceksiniz, sonra o videoyu izlersiniz, yani bir yarım saat sonra falan o öbür çektiğim videoyu izlersiniz. Çünkü bir saat sonra e, bir saat sonra falan yayınlanacak. Şimdi arkadaşlar Zula oynayacağız. Roblox çekmiştim, Zula oynayacağız şimdi. Arkadaşlar e, Zula oynayacağız arkadaşlar şimdi. E, hoş. Arkadaşlar Zula oynayacağız. Oley. <laughs> Zula'yı bilenler varsa bilir. Arkadaşlar. Bilenler vardır belki. Çanakkale geçilmez. Zula Türk yapımı bir oyun arkadaşlar bu arada. Oyunu ben de daha yeni indirdim. Oyunda çok bir bilgim yok oyunla ilgili. Oyunu biliyordum ama oyunun videolarını falan izlemem, daha çok Roblox videosu izliyorum bugünlerde. Lifting Simulator mesela. Lifting Simulator izliyorum arkadaşlar. Hem de çok izliyorum arkadaşlar. Çok çok izliyorum. Şu anda bekliyoruz açılmasını. Ee, az kaldı arkadaşlar açılmasını.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı çok az kaldı arkadaşlar. Bitmek üzere ve bitti arkadaşlar. Bitti. Bitti. Şimdi arkadaşlar oyundaki ismim Kertopar ama durdurmam gerekiyor. Şifremi göstermem size. Bay bay. Ve oyuna devam edebiliriz arkadaşlar şimdi. Burada açılıyor. Şifremi e, yazdım. Şifreyi. Ama söylemeyeceğim şifreyi. Neden söyleyeyim ki arkadaşlar? Arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. E, <laughs> Lokum Games. Mad bla bla bla. Okuyamadım, okuyamadım. Ha. Çanakkale geçilmez. Dur yolcu. Gi, bilmeden gelip gelip bas. Orayı okuyamam ya. Bastıram bir şey diyor işte. Ee, Bio burada. Okuyamam arkadaşlar ya. Okuma yazma biliyorum da oradan şey ağaçlar yüzünden okuyamam. Ağaçlar olmasa okurum. Ama arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi eğlence modunu oynayacağız. Zula'nın. Eğlence modu. Zula açıldı. Şimdi Zula açıldı arkadaşlar. Oyundaki ismim Kertopar. Ay. Arkadaşlar şimdi. Şunu. Nerede? Eğlence modları. Ee, kar topu savaşı var. Az mermi mermili tabanca varmış. Ee, ben şimdi kar topu savaşı oynayacağım arkadaşlar. Kar topu savaşı oynayacağım hadi. Gidelim kar topu savaşına. Arkadaşlar bu oyunda bir tek kar, kar topu savaşı oynayacağım şimdi. Ee, bu videoda. Ee, videoda videoyu da yetiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Ha şimdi e, arkadaşlar Arkadaşlar e, geliyor şu anda arkadaşlar, birazcık uzun sürebilir. E, e, birazcık uzun sürebilir e, e, şeyi e, yüklenmesi arkadaşlar. O yüzden birazcık bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık bekliyoruz. Birazcık bekliyoruz. Bekliyoruz. Türk bayrağı göklerde sallanıyor. Türk bayrağı göklerde sallanıyor. Or, Ar. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim yıldızımın milletidir e, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı taban milletimin istiklal. Bitti arkadaşlar. Şimdi ee, <laughs> ee, şey arkadaşlar. Ee, on kıtasını da bilmem arkadaşlar. Ay, hala açmasını bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hadi açsın bu şu oyun. Heh, açtı arkadaşlar sonunda. <laughs> Karton, kartopu atacak bize. Ee, karton adam. Aa, saklanın arkadaşlar. Şu anda ekran karardı ve oyun başlayacak arkadaşlar. Tur başlayacak. Cat. Arkadaşlar neredeyim ben? Şimdi oyun başladı arkadaşlar. Ama oyunda ne yapacağımızı şöyle atıyoruz herhalde birbirimize. Kartopu al sana, al sana. <laughs> Kartopu attım. Arkadaşlar birbirimize kartopu atıyoruz. Allah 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 Allah. Arkadaşlar öldürdüler beni. Yay. <laughs> Silah arkadaşlar silahla oynamaktan daha iyi bence. Oynamaz bu kartopu savaşı. Oo, bir kişi aldım. Oo, iki kişi dedi oyun bana. Bir keresinde oyun bana kel avcısı demişti arkadaşlar. Ah be. Arkadaşlar öldük. Aa, ya onu ben alacağım. Aa, arkadaşlar silah geldi elimize. Hı. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi arkadaşlar bilgisayar kapanabilir arkadaşlar. E, bilgisayar kapanacak yani bence. Birazdan kapanır yani arkadaşlar. E, kapanınca bilgisayar maalesef bitirmek zorundayız. Şu tur bitene kadar en azından dayanır inşallah. Aa, gerçi sekiz dakika var. Bu dayanmaz arkadaşlar. Yani azıcık dayanabilir ama arkadaşlar. Aa, bir tane daha çıktı şurada. Çanakkale geçilmez. Çanak. Oo arkadaşlar bombalı attım şeyi. Arkadaşlar bilgisayar kapan kapanana kadar Of arkadaşlar. Aa! Çok garip değil mi? Kartopu atıyoruz. Tehlikeli mi o kadar kartopu? Aa, bana atıyor mu bu? Kardan adam. Adamı ateş ederdim de şu kardan adamla uğraştım. Aa. Arkadaşlar şimdilerde kapanır bilgisayar. Of. Bir kişi aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bir kişi aldım. Aa, bir kişi daha aldım. Bir kişi daha aldım arkadaşlar. Bir kişi daha alacaktım be. Arkadaşlar şimdi aa, hadi bakalım. Kel topar herkesi öldürüyordu. Allah of, arkadaşlar ne olduğuna bakın. Kafa kafaya çarpıştı, öldüler. Tam kafadan yazdı oyun bana. Tam, tam kafadan dedi oyun bana. Bir keresinde de arkadaşlar kel avcısı demişti herhalde. O arkadan bana saldırdılar arkadaşlar. Oo, burada ne yapıyorsun sen? Al al tam kafadan dedi oyun bana gene. Al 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 sana al sana. Aa! Al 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 al. Oo, iki kişi lider katil dedi oyun bana. Of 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 of. Arkadaşlar şuradaki öldürdü beni. İyi, merhaba merhaba merhaba. Seni görmez miyim sandın sen burada. Oo, tam kafadan birisini aldım arkadaşlar. Kapışma. Oo, kapışmanın ortasına geldik arkadaşlar. Ay, arkadaşlar şu kız çok tehlikeli. Arkadaşlar bu bayağı tehlikeli şu kız. Ya arkadaşlar oradaki kız bayağı tehlikeliymiş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ee, aa, arkadaşlar şunu almam gerekiyor. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar at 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 at. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ee, bir kez daha ölürsem videoyu bitireceğim. Ve arkadaşlar eğer, e, bir, yani bilgisayar kapanana kadar arada arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar al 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 al. E, merhaba.
Arkadaşlar ya kartı elin acımıyor. Elin üşümüyor mu? Elimiz üşümüyor mu bizim ya? <laughs> Değil mi arkadaşlar? Aha, birisi bir şeyler yazıyor da neyse. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar iki de bir ölüp ölüp duruyorum. Uuu, tam kafadan attım be. Merhaba. Ah, attım. Bir kişi daha aldım. Alacağım. İnşallah. Ya arkadan vurdu. Arkadaşlar bu arada çok iyi değilim. <laughs> Özür dilerim bu konuda. Ve kaç gündür e, video çekmiyorum arkadaşlar. Bu arada kanalımda hiç Zula yoktu diye hatırlıyorum ben. Diye hatırlıyorum değil. Zula yoktu. Zula. Ey, şimdi yeni yükledim Zula'yı ben. Hele bilgisayarda hiç oyun oyun oynamadım arkadaşlar. Telefonu neden yükleyeyim ki Zula? Yani telefona yükleyenler de olur da e, telefonda bizim e, benim yer olmaz. Ah arkadaşlar yer, yerim dolar. Onun yerine başka oyunlar falan oynarım. Ah be, o kadar. İki kişi siz saldırsanız da kendinize ya. Bana neden saldırıyorsunuz? Ben sizi izliyordum öylesine. Ah. Eh. Of of. Oho, adam gelmiş ya. Ben görmedim. Of, arkadaşlar. Oh. Aa, ya tek atışta nasıl öldürür o beni, o kız beni? Allah ekber. Ya almayın, almayın, almayın. Almasana o. Almasana ya, o benim. Adam öldü. Arkadaşlar sinsice yaklaştık ve aa, gizlice yaklaştık ve ölüyoruz. Öldük. Hmm, öldük arkadaşlar. Ee, bilgisayar kapanmasını bekliyormuş. Veya tur bitsin arkadaşlar. Ee, ooo, kim öldürdü onu ya? Arkadaşlar şimdi tur bitsin. Ee, oyuna çıkacağız. Ay ya, tam da yanımda. O arkadaşlar tam gördüğüm anda e, alacaklar kesin onu ve aldılar kesin bence. Onu.
Kaybettin yazıyor ya. Evet arkadaşlar, kaybettik. O zaman tur bitti arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Ee, kapattım ben. Ee, ön, bir önceki videomu e, izlemeyi unutmayın. Bay bay.